Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. İyi bayramlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kurallarına uyalım. Mutlaka trafik kurallarına uyalım.
Mersin İl Jandarma Komutanlığı trafik birimleri gece gündüz demeden sizlerin güvenli seyahatiniz için yollarda olacak.
Bayram şimdiden kutlu olsun. Şöyle şekerim var. Kolonya ikram edelim. İyi bayramlar. Sağ olun. Sağ olun. Sizler de emniyet kemeri takın. Bayramınız kutlu olsun şimdiden.
Çok sağ olun.
Bayram şimdiden kutlu olsun. Sağ olun.